AKÇAKİRAZ Yüzbaşı İlkokulu'nda 3D MİNİ ve ANASINIFI YILSONU EL EMEĞİ isimli sergilerin açılışı gerçekleşti. AKÇAKİRAZ Yüzbaşı İlkokulu'nda 3D MİNİ ve ANASINIFI YILSONU EL EMEĞİ sergisi açıldı. Serginin açılışı öğretmen ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleşti. Ana sınıf öğrencilerinin el becerilerini geliştirmek için yıl boyunca yaptığı eserler yıl sonu el emeği sergisinde görücüye çıktı. Bilişimle Üretim Projesi kapsamında öğrencilerin tasarladığı 3 boyutlu nesnelerse 3D MİNİ isimli sergide sergilendi. Okul lideri Ahmet Erol sergi hakkında bilgiler verdi.
Çalışmalar yıl sonunda bu gördüğünüz sergi salonumuzda tüm öğrencilerimizin yaptığı etkinlikler öğretmenlerin nazaretinde sergiye dönüşerek belde halkımıza, velilerimize, belde halkımızın ziyaretine açılmıştır. Ayrıca bilişim teknoloji sınıfımızda 3D MİNİ teknoloji üretim sınıfının yıl içinde ürettikleri teknolojik araç gereçlerin bu yıl birincisini açmış bulunmaktayız. Ayrıca AKÇAKİRAZ Yüzbaşı İlköğretim Okulu Bilişim Teknolojisi sınıfının 3D MİNİ teknolojik üretim sınıfının bu yıl birincisini gerçekleştirdiğimiz sergisini de açmış bulunmaktayız.
Okul Müdür Yardımcısı Selçuk Sinan Kırat ise serginin amacından bahsetti.
Teknolojilerini bir üretim aracı olarak kullanmayı öğreniyorlar. Bu kapsamda 3 boyutlu ürünler tasarladık. Tasarladığımız ürünlerle bir sergi yaptık. Çünkü insanlar merak ediyor, nasıl yapıyorsunuz? İşte 3 boyutlu yazıcı nasıl bir şey? Nasıl çıkarıyor? Hangi ortamda tasarlıyorsunuz? Bunları göstermek adına hem diğer öğrencilerimize hem de velilerimize böyle bir sergi yapmayı uygun gördük.